Ya oğlum tamam, her şeyi anladım. Gideceksin, yurt dışında yaşayacaksın. Annenle babanın yanına gidiyorsun. Yani benim annemin yanına. Lakin kıyafetleri niye giydin? Üniformayı çıkarttık ya oğlum seni. Ya kardeşim Feride teyze dedi işte, Allah Allah. Ben dedi oğlum Murat'ı dedi asker kıyafetinin içinde göremedim dedi. Beşir dedi sen dedi Almanya'ya dedi asker kıyafetiyle gel dedi Murat. Ulan annemin de ayrı kafası güzel zaten. Demek Almanya'ya gidiyorsun ha. Sen de beni bırakıyorsun. Ulan Beşir, bir bölüm geldin gidiyorsun öyle. Ateş almaya mı geldin anlamadım ki. Eyvallah ateş aldım kardeşim sayende bir önceki bölüm. Ne ateşler aldım ne ateşler. <laughs> Ya şey diyeceğim Murat. Bak Almanya'da hayat çok güzel. Acayip partiler var. Sen de gelsene. Yok yok ben Almanya'da falan yapamam. Gel. Gidelim hadi. Uçağına geç kalma. Ben Amerika'ya alışmışım bir kere. Almanya bana garip gelir şimdi. İnsan nerede doğduysa orada yaşamalı değil mi? Ya sen Türkiye'de doğmadın mı? E, evet ama Amerika'da büyüdüm. Yani Amerikan Türküyüm ben. Öyle değişik bir şey. Sen takma kafaya. Gel. Ulan Beşir ya. Evde yalnız kalacağım anasını satayım. Babam zaten senin babanı vurmaya çalıştığı için altı ay hapse girmiş. Daha onu hapisten almaya gideceğim. Ya kusura bakma benim babam biraz manyak. Senin babanı vurmaya çalışmış ama. Vallahi o muhabbetler beni ilgilendirmiyor kardeşim. Benim için varsa yoksa Almanya'daki tiptiz tiptiz. Biliyorsun beni Murat. Bilmez olur muyum? İşin gücün pavyon. Ulan Beşir, bir gün seni özleyeceğim aklıma gelse derdim ki Murat ne yapıyorsun oğlum? Kafayı mı yedin? O Cansu'ya yürüdü. Lakin sonra düşününce lan dedim Beşir o kadar da kötü değil. Oğlum o sniper mı çantadaki? He Feride teyze kullandığın silahlardan da bir tane getir dedi. Ben de askerden arakladım götürüyorum Murat. Lan ordudan silah mı çaldın sen? Allah'ın manyağı. Ulan idama kadar yolu var onun. Manyak. Neyse. Ulan Beşir, yemin ediyorum başını belaya sokacaksın ha. Sıkıntı yok Murat. Kimse silah aldığımı görmedi. Hem senin cebindekini de ben fark etmedim değil. Sen de taşıyorsun. Ya oğlum ben taşıyorum da benimkinin kaydı kuydu var. Sen ordudan çalmışsın. Ne fark eder canım? Sen niye silah taşıyorsun Murat? Senin kullanmayı bilmemen lazım. Sen çocuktun en son. O köprünün altından çok sular aktı Beşir. Ben artık silah kullanmayı da biliyorum, şerefsizlik yapmayı da. Ah ulan ah. Bilmediğim şey yok Beşir. Hadi ya. Pixi de kullanabiliyor musun? Pixi? Hangisi? M G kırk iki kırk beş kırk sekiz? Yuh anasını satayım. Makineye bağlamışsın. Onlar ne lan? Senin bilmediğin şeyleri biliyorum Beşir. Benim aldığım eğitimi bir duysan var ya. <clears throat> Neyse. Ah ulan ah. Beşir de gidiyor ya. Bu ne kadar üzgün bir bölümdür. Daha kötü başımıza ne gelebilir ki? Ne gelebilir ki? Spoiler vereyim mi? Yok lan verme işte, gidiyoruz Allah Allah. Göreceğiz hep beraber. Acelen ne? Allah Allah. Spoilercı p***venk. Bekle iki dakika.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Murat'ın hayatına devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar çok manyak bir olayımız var. Başlıktan da okudunuz zaten. Arkadaşlar Murat eski düşmanı, eski sevgilisiyle tekrar yüz yüze gelecek. Hem de kaza eseri ve maalesef ki bu karşılaşma hiç de hoş olmayacak. Şimdi gördüğünüz gibi Beşir'i havaalanına götürüyoruz arkadaşlar. Çünkü en son biliyorsunuz askerden dönmüştü. Bilmiyor musunuz? Hemen sağ üst köşe şöyle şap diye bir kafa atın. Oradan izleyin arkadaşlar. Askerden gelmişti ve biz onu aleme götürmüştük. Beşir bayağı bildiğiniz ortamlara akmıştı. Lakin artık Almanya'ya gidiyor babasının yanına. Çünkü bizim babamız onun babasını vurmaya çalıştı. <laughs> Evet evet. Bayağı olaylar karışık şu an. Maalesef ki Murat'ın babası hapiste falan. O mevzulara sonra geleceğiz. Lakin bugünkü mevzumuz çok büyük arkadaşlar. Öyle birini görecek ki Murat resmen kafası yerinden fırlayacak. Bu ne demek lan? <laughs> Neyse. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. Bu arada yaptığım en saçma girişlerden ilk üçe girerdi herhalde. Siz ne diyorsunuz? İlk üç diyorsanız like atın. YouTuber usulü dilencilik. Her şeyi fırsata çevirmek lazım değil mi? Oğlum en çok bu mahalleyi sevmiyorum bak Beşir. Burası var ya. on saniye bakınca arkadan resmen bıçak yiyorsun. Neyse neyse. Sen Almanya'ya git, orada daha güvende olursun. Yok lan, orada da böyle mahalleler var. Harbi mi lan? E sen Almanya'dan geldim diye gezip duruyorsun. Almanya'da da varsa nasıl oluyor bu iş? Ya kardeşim benim olduğum yerlerde yok. Ben orada parti parti cıppa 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 cıppa. Sen de gelsen iyi olur Murat. Yok olmaz. Ben daha babamı kurtaracağım hapisten. Ya oğlum ne olur babana söyle Almanya'dan gelip şikayetini geri çeksin. Yanlışlıkla vurmaya çalışmıştır kıskançlıktan falan ya. Murat yedi el ateş etmiş. Manyak mısın oğlum? Böyle yanlışlık olur mu? E, evet olmaz. Lakin adam altı aydır tutuklu. Gelip ifade de vermiyor. Öyle duruyor adam ya. Bari yargılansın. He tamam, o konuyla ilgili görüşürüm. Murat şş, Almanya'da bir kızlar var var ya. Yemin ediyorum sen teklif etmeden teklif ediyorlar. Diyorsun hadi bize gidelim. Yok diyor bize gidelim. Harbi mi lan? Vay anasını, aslında bir gitsek. <clears throat> Yok. Ee, Cansu da öyleydi canım. <laughs> Amerika'da da var öyle kızlar. Ne oluyor lan? Aa polis. Yol açalım. Huu. Şehir içinde silahla çatışıyorlar lan. Manyak oğlum bunlar ya. Hangi aklı başında olan adam şehir içinde çatışı... Oo bayağı çatışıyorlar. Çek şöyle çek. Ne oluyor oğlum? <laughs> Biz hiç karışmayalım. Köşeden köşeden uzayalım. Abo. Kolay gelsin memur bey. Git kardeşim git. Burada pek hayat kalmamış gördüğün gibi. He Almanya'da da böyle. Ulan sen de bir Almanya'yı övüyorsun bir gömüyorsun. Allah Allah. Bir dakika, biz yanlış mı geldik? Karar ver Beşir, madem böyleyse niye gidiyorsun o zaman? Aynısı burada da var. Kardeşim oranın partileri biliyorsun yani. Ben cuppa cuppa. Ay senin cuppa cuppana. Dur. Buradan dönelim. Ops. Ters dönüş yaptık ama etrafta polis yok. Tamam. Aa varmış lan.
Bir şey yok, bir şey yok, tamam. Bir şey demediler. Şuradan girelim. Oğlum etrafta acayip polis var ha. Hangi salak bu ortamda çatışır bilmiyorum. Aa açıldı. Senin uçak şu ilerideki galiba. He aynen, babam gönderdi. Murat ne olur gel lan. Parti falan var oğlum. Olmaz Beşir. Olmaz. Benim yapacağım. Beşir. Benim gördüğümü. Sen de görüyor musun? Ne, neyi Murat? Neyi? Niye eğildin? Ne oluyor lan? Anam. Ne oluyor orada lan? Murat? Be- Beşir. Şşş. Şuraya bak oğlum. Cansu lan bu. Allah'ıma Cansu. Çık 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 çık. Çek silahı çek. Şşş. Şuraya bak. Lan havaalanının ortasında niye silah çektin Murat? Ulan tam da Allah'ım yarabbim havaalanının ortasındayız. Her yer güvenlik. Murat ben Almanya'ya gitmeden vuracaklar bizi, ne yapıyor? Ulan bu Cansu. Allah'ıma Cansu. Lan Beşir ne biçim askerlik yaptın? Yalı gazı gibi dikilme, çök. Çök kenara. Görmüyor musun oğlum?
Stay down!
Aynen stay down. T tamam da Murat Cansu'ysa Cansu ne yapacağız Allah Allah ya. Kalkıyorum ben. Lan lan oğlum çök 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 çök. Aferin çök.
Stay down, please!
Stay down. Beşir. Ben ne zamandır bu anı kolluyorum. Cansu dönmüş.
Try not to get shot in the head!
Şşt çök. Ya tamam da Allah Allah döndüyse döndü Murat, ne yapacağız Allah Allah. Görmüyor musun yanında korumalar var. Bırak. Ne bırakması oğlum? Ne bırakması? O beni bırakıp Necmi ile kaçtı. Beşir. Sen askerlik yaptın değil mi? Silah kullanmasını biliyorsun. He he. Biliyorum da. Ne olacak? Beşir. Cansu'nun yanındaki korumaları indirip Cansu'yu paketlememe yardım et. Ne ne? Ne saçmalıyorsun oğlum sen? Ben gider ayak katil olmam Murat. Ben Almanya'ya gideceğim cuppa cuppa. Ulan bırak cuppa cuppayı da. Bir kere cukka cukka de. Kardeşine yardım edersen sana benden helalinden on bin dolar. Ya ben zenginim, ne saçmalıyorsun? Ta- tamam saçma oldu ama. Yani Cansu'nun bize yaptığı şeyleri unuttun mu? İntikam almak istemez misin? Yani bir düşüneyim. İsterim sanırım Murat. Hadi öyleyse. Sessizce yanaşalım ve indirelim. Cansu Hanım, efendim şuradaki araç şüpheli bir şekilde yolun ortasında durdu ve arabanın arkasına saklandılar. Gizlice bekliyorlar efendim. Güvenliğiniz için ayrılmalıyız. Ne? Ha, harbi mi diyorsun? Murat olabilir mi? Bilmiyorum efendim. Buyurun gidelim. Sizi bekliyorlar. Tamam mı Beşir? Tabancayla dalacaksın, sniper'la değil. Hadi bakalım. Gidiyorlar Beşir. Beşir bin. Bin Beşir. Bin gidiyorlar bin. Bin. Kaçıyorlar Beşir. Allah. Gördüler bizi. Beşir. Sık şunlara. Aa, bizi öldürmeye çalışıyorlar lan. Ana.
Murat, bunlar bize sıkıyor. Fark ettim Beşir, kafanı koru. Ulan bunlar kaçmıyor, niye kovalıyor bizi? Taktik mi yapıyorlar lan? Bekle sen bekle. Ha, gördüm şimdi. Gelin bakayım gelin. Ne yapacağız Murat? Kaçan kovalanır oluyor şu an. Hani biz kovalayacaktık? Bekle bekle. Sen merak etme. Kurşunları bitsin, kaçarlar. Merak etme. Devam edin, devam edin. Kaçabiliriz. Cansu Hanım'ı kurtaralım, kaçın. Allah, fena halde sıkıyorlar. Saklan saklan saklan. İyi misin Beşir? Aslanım benim. Saklan Beşir. Nereye gittiler lan? Beşir. Görmedim ben. Buradan mı gittiler? Ulan. Aa, şu ilerideki değil mi? Gördüm. Kaçmaya çalışıyor Beşir. Ulan oğlum ölecektik Murat. Ben askerde bu kadar çatışmaya girmedim. Murat dikkat et. Merak etme. Merak etme Beşir. Benimle kal. Ulan kaçıyorlar. Lan! Sık Beşir şunlara. Sık! Aslanım benim. Ulan yollu Cansu. Sonun geldi. Uuu, fena gidiyorlar. Lan! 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 Allah kahretsin. Sıkı tutun Beşir. Uuu oğlum araba kevgire döndü lan. <laughs> Allah kahretsin. Çok mutluyum Beşir. Çok mutluyum. Ah! Şöyle adamları siper alalım da siviller ölsün. Ah! Ulan var ya. Fare deliğindekisiniz, sizi bitireceğim. Elbet kurşununuz bitecek. Gördün mü? Kaçan kovalanır oldu. Oo, birini vurdum. <laughs> İşte bu. Ulan nasıl attın öyle? Eee, eğitimim sağlam yerde. Sık Beşir sık. Ulan. Kaçın bakalım. Gel lan buraya. Oğlum hem sürüp hem sıkmak çok zormuş lan. Faruk abi bana göstermişti de o kadar kolay değil. Beşir sen sık. Sen askersin oğlum. Ulan Murat. Bizi hapse atacaklar değil mi? Ne oldu lan? Arkada kaldılar arkada. Dön. Oradalar mı lan? Görmedim. Nereden gittiler? Oğlum aşağı gittiler. Bu, bu tarafa mı? Allah Allah. Görmedim. Nereye gittiler lan? Beşir. Kardeşim bu tarafa gittiler. Devam et yoldan, devam et. Bu taraftalar. Saklanıyorlar. Haklısın. Saklanıyorlar. Aha şunlar değil mi? Vallahi buldum. Ulan atlatmaya çalıştılar bizi. Beşir, Cansu'ya ese atma. Ne olursa olsun. Denerim kardeşim, lakin onlar sıkıyor. Sıksınlar. Gel Beşir. Gel. Ulan. Ben sizin. Yürü Beşir. Yürü. Ah. Güzel. Yakaladık. Cansu.
Hayırlı olsun. Ne yapıyorsun lan? Koş. Hayırlı olsun güzelim. Yuvaya geri dönmüşsün. Beşir görüyor musun? Kimler burada kimler? Ulan Murat, katil olduk vallahi, katil olduk. Bize ayva yedirecekler. Cansu. Selam. Ne yapıyorsun kız? Ulan ayarı bozuk kantar. Flörtleşmeye çalışacağım ama silah doğrultu. Kaçması. He, onu iyi dedin. Cansu, kusura bakma. Kaldır ellerini. Ay. Aman Allah'ım. Sen... Sen yoksa Murat mısın? Sen de Beşir. Ay. Öldürmeyin beni. Öldürmeyin. Murat. Merhabalar Cansu. Nasıl gidiyor bakalım ha? Demek gezinizden döndünüz Türkiye'den. Erkencisin. Nerede o Necmi hıyarı? Dur dur sen anlatma. Ben senden söke söke alacağım. Allah kahretsin. Benim havaalanında olduğumu nereden, nasıl öğrendiniz? Nasıl olacak? Derin istihbarat ağlarımız sayesinde. Çok başarılı istihbaratımız var değil mi Beşir? Allah senin belanı verecek. P- pardon kardeşim, modun azizliği, özür dilerim. Ulan o azizlik hep bana oluyor. Cansu'ya niye olmuyor Allah Allah? Buna sıkacaksın, bana niye sıkıyorsun? Yuvana hoş geldin hain kuş. Nasıl gidiyor bakalım işler? Murat, açıklayabilirim, açıklayabilirim, ne olur dur, öldürme. Yo, merak etme, o kadar kolay olmayacak Cansu. O kadar kolay olmayacak. Öl deyince ölsen keşke. Beşir, ortalıktan uzamamız lazım. Birazdan burada olur polisler. Ulan oğlum otuz tane şarjör boşalttık. Murat, balistikten bulacaklar bizi, ayvayı yiyeceğiz kardeşim. Ne yapacağız, ben Almanya'dan geliyorum. Daha gidemedim de Almanya'ya. Merak etme, balistik işi bende. Ben şimdi birilerini ayarlayacağım. Gelip burayı temizleyecekler. Sen Cansu'yu paketle. Ba- balistik için birini mi ayarlayacaksın? Ulan ne diyorsun sen, sen nasıl ayarlayacaksın Murat? Allah Allah, daha geçen gün don kadar bir şeydin. Tövbe estağfurullah. Cansu. Burnuna vurdu ama acımadı değil mi? Ulan Cansu. Sen de var ya, bayılıyorum numarası yapma kız. Azıcık vurdu, bir şey olmaz. Be Beşir. Ben, beni öldürecek. Götür beni. Bu götür beniyi başka bir ortamda söylesen yapardım ama şimdi olmaz Cansu. Federaller peşimizde. Oo, bayağı da büyümüş e, gözlerin. Ulan Cansu. Ne kadar şanssız bir kızsın. Onca havaalanında benim Almanya'ya gideceğim uçağın gününü mü buldun? Ah, kader işte. Olur öyle. Yok yok, senaryonun azizliği. Sen senaryonun azizliğine uğrattın. Ha bak, o daha makul. Olabilir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Murat Beşir'i Almanya'ya göndermek üzere onu evden aldı ve havaalanına bırakıyordu. Lakin gördüğünüz gibi havaalanında öyle birini gördü ki hemen peşine takıldı. Silahları çektiler. Büyük bir çatışma ve kovalamaca çıktı. Ve sonunda Murat ve Beşir adamları etkisiz hale getirip Cansu'yu yakaladı. Gördüğünüz gibi Cansu çok büyük bir hata yapmış ve ülkesine geri dönmüş. <laughs> Maalesef ki şu an Murat'ın elinde. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aha. Bizim uyuz Çap da burada. Çap. Bak kim geldi. Oğlum bak. Şurası senin yeni yerin. Git yat oğlum. Hadi oğlum benim. Ne oldu Çap? Bozuldun mu? Oh. Bak senin yerin aslan. Ananı avradını. Aa, kestane. Kestane. Çap bana saldırıyor. <laughs> Ne oluyor lan? Lan Çap. Kestane. Oğlum. Şşt, gel oğlum şöyle. Gel oğlum. Gel oğlum. Oğlum. Saldır şuna. Saldır. Kestane. Doğru komutu verdim galiba. Kestane. Aslanım benim. Saldır kestane. Saldır kestane. Gönder Çapı hastaneye. Oğlum ooo. <laughs> Ne oldu lan Çap? Delikanlı. Vay. Oğlum Çapı havuza attı lan. Oğlum onu öyle yapmayaydın iyiydi. O manyak yüzebiliyor. Ne yaptın sen? Al. Çıktı yine. Aa, oo, ne oluyor lan? Abo oğlum kestane çok fena. Kestane. Kestane. <laughs> Manyak lan bu Çapta.